Zenuheld'in alternatif silah sistemini yok etmek için ana saraya gittim. Ama maalesef çok geç kalmıştım. Bir araya getirildiğini gördüğümde hayal ettiğimden çok daha korkunçtu. Profesör Clay onu Farbrosa bağlamanın bir yolunu bulmuştu. Şimdi bu şeyi yok etmek gaz ve bana kaldı. Keşke savaşçılardan ayrılmayıp onların yardımını alabilseydik. Ne yapacaksın? Kes sana karşı duvara daya sırtını, başa savaş. Bu son şansın. Tüm güç sende iki dünya savaşıyor. Bunu için savaş git o. gidiyor Morucu? Ana sarayı henüz bulamadın mı? Aa, hayır, düşündüğümden de zormuş. Hep bizi oraya götürdükten sonra koordinatları kopyalamalıydık. Bunu nereden bilebilirdik ki? Oraya tekrar gideceğimizi düşünmüyorduk. Bir dakika, Drago evrimleşmiş güçlerin bizi oraya götürebilir mi? Emin değilim, hiç sanmam. Öyle bir sıçrama yapmak için yine de kesin koordinatlara ihtiyacımız var. Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı. Boyut taşıyıcı geçidi. Ha? Ha? Malin ve Shadow Pro onu saraydan buraya gelmek için kullandı. Geride izlenecek çok küçük bir iz bırakmış olamazlar mı? Belki. Sanırım. Eğer doğru yaparsan. Atmosferde geride bıraktıkları kalısal bilgi izlerini izleyebilirim mesela. Ve bu da bizim saraya giden yol haritamız olacak. Aa, vay canına. Aferin var Hesaplamaları Doktor Michael'la tekrar kontrol etmeliyim. Hadi yapalım o zaman. Bakugan savaşçıları. Hepimiz birimiz için. Ama tam buradaydı. Hayır buradaydı. Hayır buradaydı. Giriş noktalarını bulmaya çalışmak boşuna. Ee, hala denemek zorundayız. Güzel. Belki daha iyi bir yolu olmalı. Ne gibi zeki çocuk? Alice, Doktor Michael. Evet, duyar duymaz geldik. Şimdi başlayalım. Pekala. Hmm. Beksusların boyut taşıyıcısından girmek için kullandıkları oda kesinlikle burası. Alice, kafasındaki eğlenceli şey nedir? Boyut taşıyıcısından kalıtsal bilgi izlerini bulmasında yardım ediyor. Ve sonra? Pekiden. Tam konumuyla geride bıraktığı izleri çok kolay izleyebiliriz. Ve ayak izlerini izlemeye benziyor. Dalga boyları var fakat zayıf. Birazdan daha fazlasını alabiliriz. Alice, Moriço, yardımınıza ihtiyacım var. Evet efendim. Niçin ki bu şekilde kaçıp gitti? Belki daha dikkatli olsaydım bir şeylerin yanlış gittiğini anlayabilirdim. Kendine bu kadar yüklenme Mira. Doktor Michael yakında yolu bulacak ve sonra onu bulmaya gideceğiz. Bu doğru. Bunu birlikte yapacağız. Hadi lütfen neşelen. Hepimizi üzüyorsun. Bilmez seni duygusuz ahmak. Bunu bilmiyorsun çünkü daima ilk olarak saldırmayı düşünüyorsun. Ama arkanda birini beklerken bırakmak zor. Ne hissettiğini anlıyorum Mira. Onlar savaşırken bunu öyle birlikte geride kalıp onlar için endişeleniriz. Çocuklar daima sizinleyiz. Anladınız mı? İhtiyacınız olduğu zaman da gelebiliriz. Belki sizinle savaşmamız gerekebilir değil mi? Evet. Kesinlikle gelebiliriz. Şimdi Kate'in yanında olma ve ihtiyacı olana kadar bekleme sırası sizde. O doğru. Doğrusu size teşekkür etmeliydim. Ne için de? Hep yanımızda olduğunuz için tabii ki. Ah. Teşekkür etmenize gerek yok tamam mı? Harika. Hadi saraya gitmeden önce biraz pratik yapalım. Ee, Alıştırma yapma iyi bir fikir. Ben de varım. Saray savaşı için harika bir hazırlık olacak. Hadi gidelim. Ben de varım. Ağır olun. Herkesin fırsatı olacak. Bruno. Jolie. Hı? Çocuklar ters giden bir şey mi var? İyi misiniz? Eğer biraz zamanınız varsa tartışmak istediğimiz bir şey var. Mükemmel bir fikir. Tüm sistemler hazır. Savaş sistemi seviye bir beklemede efendim. Ve bu sistemi yeteneği etkili. hazırların domuzlar. Usta Spectra, geri çekilmek zorundayız. <laughs> Henüz kazanmadın yaşlı adam. İkiz yok edici hazır. Savaş ekipmanı güç. Savaş ekipmanlı Helios. zamanı yetenek etkin wall Enerji şarj edilsin. Optik silah basınç oranı 46'ya ayarlansın. Namlu soğutucu etkinleşsin. Emrinizle ateş etmeye hazırız efendim. Ateş. Yetenek etkin. İkiz yok edici seviye 3. <laughs> Ha, neler oluyor? Daha fazla savaşmak istemiyor musunuz? İstediğiniz şeyin bu olduğuna emin misiniz? Çocuklar, ara vermek isterseniz bu iyi. Fakat biz... E... Teklifin için teşekkürler. Fakat biz kararımızı verdik. Bize göre devam etmek takım için iyi olmayacak. Bu olamaz. Sorun değil. Sınırlarımızı biliyoruz ve bizim için önemli değil. Sizin gibi evrim geçiremedik. De fakat... Drago, sizi terk etmiyoruz. Sadece dikkatimizi başka yöne veriyoruz. Savaşçılarımıza eşlik ediyor olacağız. Bize göre standartın altında güçle savaşmak Bruno ve Julie'yi tehlikeye atabilir. Ve bu sorumsuzca ve yanlış olur. Anladım. Daima takımın bir parçası olacaksınız. Ve daima ailenin bir parçası. Bruno'nun söylediği gibi daima diğerleriyle birlikte olacaksınız. Tamam mı çocuklar? Tigre'ye ve Goran bizi çok şaşırttınız. Diğerlerin haberleri nasıl karşılayacağını merak ediyorum. Rahatsız olmayacaklarından eminim. Asla onlar gibi savaşçılar olamadık. Mira'ya onlar savaştığı sırada geride bırakılma ile ilgili söylediklerim var ya. Bu doğru değildi. Tahmin etmişsindir. Biliyorum. Geride kalmaktan hoşlanmıyorum. Ama sadece seninle birlikte olduğum için tahmin ediyorum. Gerçekten mi? Ben de senin gibi düşünüyorum. Sen çok iyi bir dostsun Julie. Sen ve ben. Daima iyi dostlarız. Öyle değil mi? <Gülüyor> <Gülüyor> Başardın Maricho. Hadi ana girişe ilerleyelim. Aslında Doktor Michael ve Alice'in yardımı olmaksızın bunu başaramazdı. Hey Al beni unutma. Tüm yaptığın etrafta dolanıp bağırıp çığlık atmaktı. Abi koltuk önemli bir iştir. Evet evet haklısın Alpin. İkiniz de çok yardım ettiniz. Evet doğru. Gitme zamanı geldi. Hazır mısın Drago dostum? Kesinlikle. <laughs> Hadi gidelim çocuklar size bol şans. Biz burada kalıp kaleyi koruyacağız. Lady. Siz giderken iyi şeyler düşünüyor olacağız. Evet. Runo. Çocuklar emin misiniz? Hı hı. Dinleyin çocuklar. Her neredeyseniz sizin arkamızı kolladığınızı bilmek çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim Dan. Bu kadar konuşma yeter. Şimdi savaş zamanı. Hı hı. Haklısın. Hadi gidelim. Hadi kesin olarak yok edelim. Odaktan gaz! Savaş zamanı! Burada neler oldu böyle? Hiç böyle bir yıkım görmedim. Burada ne oluyor? Yoksa bu alternatif mi? Olamaz. O kocaman. Bu şeyin enerjisi tükenmez mi? Ateş etmeye devam ediyor. Şuraya bakın. Bunlar Helios ve Vulcan. Artık kaybedecek hiç vaktimiz yok. Savaşma zamanı. Şey, savaş. yok. Eldiven etkin. Eldiven güçlü Hadi dostum Drago. Elbet. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Bakugan savaş. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Ayağa kalk, Ventus Master Ingram! Bakugan, savaş! Darkus, Night Torchable, git! Ya evet! Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Hadi bakalım, Nemus! Öldüm ve Preyas! Artık amik Vatandaşlarımız bu mesafeden yararsın. Daha fazla yaklaşmalıyız. Hadi yapalım. Hadi onların gemisinde delikler açalım. Hey yok. Hadi en üst noktasını bul hemen. Usta Spectra! Kocaman olmasına rağmen bir zaafı vardır. Yetenek etkin! Ha! Mega darbe! Helio, şimdi. Hiç de özel değilsin. Beni duyuyor musun? Veda başım. Yetenek etkin. Galaktik gençler. Sen! Sen misin? Geç kaldığımız için özür dilerim. Geç gelmek hiç gelmemekten iyidir. Yetenek etkin! Ejder Balyozu! Bahsettiğim şey buydu. Aferin dostum Drago! Usta Spectra... O ne? Aa, sonra açıklayacağım. Sadece şunu bil. Biz şimdi aynı tarafta savaşıyoruz. Tamam arkadaşlar, hadi bu şeyi parçalayalım. Bugünü göreceğimi hiç düşünmemiştim. Fakat eğer ortak bir düşmanımız varsa... Bir kez daha, Heios! Memnuniyetle! Onu zorlama zamanı, Vulkan! Hadi, başka ne çeşit zararlar verebiliriz, görelim. Çekiç darbesi! Onun bir kalkanı var! Biz de onu içeriden parçalamak zorundayız. Şimdi bizim sıramız Ingram. Ben hazırım. Gel gölge kanat. Bakugan tuzağı açıl. Çift yetenek kartı etkin. İkiz pençe. Büyük gökyüzü kanadı ve ikiz pençe. Görünmez kuyruklu yıldız fırtınası. Ya! ya. majesteleri, bütün toplar şimdi hızlı atış konumuna ayarlanıyor. Hmm. Bu can sıkıcı böcekleri yok etmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Yeterek etkin, Vestal Topu! Oh, hayır. Aman tanrım, dikkat et Drago! Yetenek etkin! Parlak kalkan! Aa! Topu. Başlayalım. Çift yetenek kartı. Yetenek kartı hazır. Etkin. Dain ve Ölümcül Karbiya. Hadi hazırlan Nemus. Evet. bitmedi. Evet, Zenoyhelt savaşmaksızın teslim olmayacak. Aa, hayır! Tekrar saldırıyor. Pekala, anladım. Yetenek etkin. Kutsal gökyüzü ışığı. Aa, beni güçlendirdiğini hissedebiliyorum. Evet, ben de hissediyorum. Tamam, şimdi Drago. Halaktik ejder. <laughs> Percival, git. Gir nişancısı. Savaşma zamanı bildi. Ateş kalbi. Savaş modu ikinci seviyeden üçüncü seviyeye ayarlanıyor. Kurtarma sistemi hiper etkinleştiriyor. Savaş kodu gökyüzü çarpışma moduna ayarlanıyor. Savaş emirleri kısa menzilli savaş kalesi bölüğüne gönderildi. Hatta daha da fazlası. Eskisinden daha da güçlü oldu. Zenohel, <laughs> <laughs> Kazanmanızın yolu yok. O <laughs> oh, haklı. Bu şey yok edilemez. Her şeyin bir zayıf noktası vardır. Sadece onu bulmak zorundayız. Hazır mısın Drago? Her zamankinden çok. Savaşçılar saldırın! Evet! Oldu ...ama delik açmayı başardık. Aslaş! <laughs> <laughs> Üzgünüm, best. Fakat sol kolum daha fazla çalışmak istemiyor gibi görünüyor. Vulkan! Berbat atışlarınızla beni asla vuramayacaksınız. Yoğunlaştırın, saldırılarınız çok seyrek. Aa! <laughs> çocuklar. Oğlum tuzağa düştük. Sonsuza kadar dayanamayız. Neymus asla pes etme. Altan vuruşuyor. Yetenek etkin. Ejder dalgası. Aferin Drago. Bizi kurtardın. Çocuklar iyi misiniz? Evet. Çok yakındı. Nida ben iyiyim Mira. Oh. Ah. Ah. Bil de buradan uzaklaş. Mira, vaktim varken kaç. Kit. Sen Aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Bunu Profesör Clay yaptı. Bunun anlamı şu, o muhtemelen içeride bir yerde. Gerçekten mi? Babam mı? Bu bizim son şansımız olabilir. Bunu yapmayı ister misin? Evet tabii. Kate ondan asla umudumu kesmeyeceğim. Tamam o zaman. Helios, Zucanator, ikiz yok ediciden daha güçlü bir savaş donanımı. Gövdenin bunu destekleyeceğinden emin değilim ama denemek zorundayız. Benden daha önce asla şüphelenmemiştin Spectra. Bu nedenle niçin şimdi başlamıyoruz? Beni affet Helios. Zucanator hazır. Savaş donanımı güç. Ya! Savaş donanımı yeteneği etkin. Sukarator. Ateş Helios. Al bakalım. Gidelim bira. Elbette. Alternatif silah sistemiyle savaşıyorduk ve dürüst olmak gerekirse yenilmek üzereydik. Fakat Keith ve Mira içeriye girecek bir yol bulmayı başardı. Profesör Clay'i arıyorlardı. Nedeni sormayın ama o adam tam bir deli. Her neyse alternatif silah sistemini içeriden yok etmenin yolunu ararken işler daha karmaşık bir hal aldı. Her birimiz için yaptığımız en şiddetli savaş oluyordu. Çünkü boyut taşıyıcı geçidinin kaderi tehlikedeydi. Daha önce büyük savaşlar yapmıştık ama böyle bir heyecan hiç izlemediniz. Bakugan savaş! Bunu kazanan her şey olur.